iki bin on yedi model Nissan Qashqai bir altı D C I Design Pack olan aracımız beyaz renginde ve elli üç bin kilometredir. Qashqai'nin bagaj hacmi ise dört yüz bir litredir. Konfor odaklı yapısı ve geniş iç hacmi ile siz ve aileniz için gerekli alanı yaratan Qashqai'nin fonksiyonel deri direksiyon simidi, elektrikli ön ve arka camları, elektrikli ayarlanır dış aynaları, cruise kontrolü, elektrikli el freni, far ve yağmur sensörleri, arka park sensörleri, dokunmatik bilgi ve eğlence ekranı, geri görüş kamerası, dijital kliması, aux, U S B ve Bluetooth bağlantısı, cam tavanı, isofix çocuk koltuğu sabitleme düzeneği, arka kol dayama gibi birçok opsiyonel özelliği bulunuyor. Araç hakkında daha fazla detaylı bilgi için dokay iki nokta com nokta t r'yi ziyaret edebilir veya sıfır beş otuz iki üç yüz on üç çift sıfır on üç nolu numaramızdan bizleri arayabilirsiniz.